Türkiye'de Malatya ve Iğdır illerinin yanı sıra Elazığ'ın Baskil ilçesinde de çok miktarda yetiştirilen kayısının tarihi nereden geliyor? İlk olarak Türkiye'de hangi bölgede yetiştirilmeye başlandı? İşte buna dair bütün bilgileri Elazığ Belediye Başkan Danışmanı Ahmet Özden Özen cevapladı.
Türkiye'nin en önemli ve ciddi derecede katma değer sağlayan meyvelerinden olan kayısının tarihi nereden geliyor? Tarihi kaynaklara göre ana vatanı Orta Asya ve Batı Çin olan kayısı, Büyük İskender'in seferleri sırasında M.Ö. 4. yüzyılda Anadolu'ya getirilmiş, yetişmesi için uygun iklim ve toprakları Anadolu'da bulduğundan Anadolu kayısının ikinci vatanı olmuştur.
Kayısının ana vatanı Baskil diyoruz. Çoğu yerde de bizi eleştiriyorlar. Ya niye ana vatanı, işte kayısı Malatya'da. Evet, Malatya gerçekten kayısının merkezi. Ama ana vatanı derken asıl kayısının ana vatanı Orta Asya, Batı Çin ve Türkistan bölgesidir. 4. yüzyılda, milattan önce 4. yüzyılda Büyük İskender'in meşhur Doğu Seferi vardır. Doğu Seferi'ne giderken o bölgedeki bitki, meyve ve sebzelerin tohumlarını alıp dönüş yolunda bunların iklimsel ve toprak özelliklerine uygun yerlere ekimi yapılmıştır. İşte o ekildikleri yer kayısının Fırat sahilidir ve Baskil'in köyleridir. İlk orada tohum vermiştir. İlk orada ağaç olmuştur ve onun üzerinde dünyanın farklı yerlerine tabii ki Baskil yöresinde, Malatya yöresinde ekildikten sonra batıya doğru.
İlk olarak Baskil çevresinde yetiştirilmeye başlanan kayısı daha sonra M.Ö. 1. yüzyılda Roma ve Pers savaşları sırasında Ermeni tüccarlar tarafından önce İtalya'ya sonra da Yunanistan'a götürülmüştür.
İşte özellikle Roma-Pers savaşlarından sonra tohumlar tüccarlar tarafından Yunanistan'a, İran'a, Yunanistan'a, İtalya'ya ve zamanla İspanya'ya kadar gitmiştir. Onlar da ciddi üreticiler olduğu için tabii söylüyorum.
İtalya ve Yunanistan'dan diğer Avrupa ülkelerine geçişi uzun yıllar almış, 13. yüzyılda İspanya ve İngiltere, 17. yüzyılda da Fransa ve Amerika'ya götürülmüştür. Kayısının coğrafi işaret tescil belgesini Malatya'nın aldığını söyleyen Elazığ Belediye Başkan Danışmanı Ahmet Özden Özen, Baskil kayısısının daha kaliteli olduğunun altını çizerek Anadolu'da ilk kayısının Fırat sahili kenarlarında yetiştirilmeye başlandığını ifade etti.
Sadece Malatya ve ilçelerini almadı, Baskil'i de aldı, Gürün'ü de aldı, Elbistan'ı da aldı ve Gölbaşı'nı da aldı. Öyle bir şey oldu ki kayısının sınırlarının içine bu ilçeler de dahil oldu ve biz de sanki bu konuda Malatya olarak gözükmekteyiz. Ama her şeye rağmen şunu belirteyim. Yine kayısı aroması en yüksek olan Baskil kayısısıdır. Bu gerçekten uzmanları tarafından da söylenmektedir. Malatya'da üretilen kuru kayısının %90, dünya piyasasının üretilen kuru kayısının onun %10'u da Baskil tarafından üretilmektedir.
Bizim iklim özelliklerimiz kayısı için o bölgelerde, özellikle Orta Asya'daki, Türkistan bölgesindeki özelliklere uygun olduğu için Fırat sahili buna en uygun olmuştur ve Fırat sahili üzerinde de yayılmıştır. Örneğin bakıyoruz, İspanya'da da ciddi üreticilerinden biridir ama 17. yüzyılda başlamışlardır üretimi. Ama bak, biz milattan önceden bahsediyoruz. Yani bu kadar geçmişimiz eski, çağ eskilere dayanıyor. O yüzden biz Anadolu'daki kayısının vatanının Baskil olduğunu söylüyoruz.